onuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık sayfa yüz elli üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz elli üç cevapları. Tuna Matbaacılık Araştırma Kar ayak izini hesaplamak için birçok çevrim içi araç ve internet sitesi vardır. İnternette, adreslerinden biri veya sizin belirleyeceğiniz bir başka site yardımıyla karbon ayak izinizi hesaplayınız. Sonuçlarınızı sınıfta sununuz. Karbon ayak izinizi küçültmek için yapabileceklerinizi sınıfta arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap, bu hesaplama kişiden kişiye göre değişebilir. Hesaplamayı yapabilmek için karbon ayak izi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. onuncu Sınıf Tuna Matbaacılık Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz elli üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.